Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Berkay Çağlar. Yine 7. sınıf matematik dersiyle Matematik Kurdu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sefer diğer ilk videomuzda arkadaşlar tam sayılarla toplama işlemini anlattım. Şimdi çıkartma işlemine geçtik artık. Bir bakalım neler var. Tam sayılarla çıkartma işlemi. Evet arkadaşlar, buraya baktığımızda ne var? Örneklerimiz varmış. Örneklerimize şimdi dikkatlice bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çıkartma işlemi var diye gidip ne yapıyoruz? 4'ten 3 çıkartmıyoruz. Çok çok yanlış bir şey. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Artı gördük ya biz ilk. Artılar diyor ki biz diyor eksilerle düşmanız diyor. Biz diyor eksileri istemiyoruz diyor. O yüzden bir savaş gerçekleşiyor ve bu savaşta da artılar eksileri yeniyor ve bütün gördüğümüz eksiler ne oluyor? Artı oluyor arkadaşlar. Artılar savaşı hep yeniyor. Yani eksiler hiç kazanmıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birazcık rahatsızım, o yüzden özür diliyorum sizden. Evet, şimdi geri döndüğümüzde ilk sayımızı arkadaşlar normal yazıyoruz. Ne varmış? Artı 4 varmış. Bunu normal böyle yazdım ben. Sonra eksiği ne yaptım? Artı olarak yaptım. İkinciyi ne yapıyorum arkadaşlar? Ters değiştirip yazıyorum. Nasıl ters değiştiriyorum? Eksi varsa artı yapıyorum. Artı 3 oluyor arkadaşlar. Yani bu durumda arkadaşlar artı artı toplanınca ne oluyor? Artı 7 oluyor cevabımız arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? İlki aynen yaz, ikinciyi ters çevir yaz. Eksiyi de artıya çevirmeyi unutma. Buraya geldiğimizde arkadaşlar ne var? Eksi 5'im var. Bunu aynen yazıyorum. Eksiyi artıya çevir, savaş artılılar yendi. Eksi 6'yı da artı 6 yapıyoruz arkadaşlar. Yani ne oluyor? Çıkartma işlemi oluyor arkadaşlar. Artı 1 olmuş oluyor cevabımız. Üçüncü örneğimize geldik. Ne var? İlki aynen. İki işlemimi artı yapıyorum. Burası da eksi 4 oluyor arkadaşlar. Yani artı eksi geldi. Zıt oldu arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Artı 5 oluyor arkadaşlar diyoruz. Çıkartma böyleydi. Ve şimdi arkadaşlar olanın yanında bir bölüm var. Bir dakika. Evet. Ne olmuş arkadaşlar? Üçlü sayı vermiş. Altında da dörtlü sayılara geçmiş. Ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Önce ben şurayı bir görmüyorum arkadaşlar.
Evet, burayı görmüyorum. Sadece şu bölümü görüyorum. Ne yapıyorum? Buradan böyle, buradan da böyle yaptık. Ben buraya odaklıyım. Ne yaptım? Bunu artı yaptım. Bunu da artı yaptım arkadaşlar. Ne oldu? Çıkartma işlemi gerçekleşecek değil mi? Eksi 6 oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş? Toplama işlemi. Bunu şöyle geniş şey yapalım. Eksi 6 artı eksi 8. Evet, toplama işlemi yapabilirim arkadaşlar. Eksi 14 oluyor cevabım. Dörtlülerde nasıl oluyor arkadaşlar? Daha basit, böyle yapıyorum. Bunu böyle kapatıyorum. Bunu buradan, bunu da buradan. Evet, önce şurayı yapacağım arkadaşlar. İlk önüme çıkanı. Yani nasıl oluyor arkadaşlar? Burası artı 4 oluyor. Burası da artı 12 arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Şurası pardon artı oluyor. Şurası eksi oluyor arkadaşlar. Çıkartma işlemi olacak. Yani eksi 8 oluyor arkadaşlar. Burası artı oluyor. Tamam, şimdi ben buraya bakmıyorum. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Ne olmuş? Bunu artı yapıyorum. Bunu da eksi yapıyorum arkadaşlar. Toplama işlemi gerçekleşecek. Eksi 11 oluyor. Ve ben bu işlemi şimdi gerçekleştirebilirim. Burası da arkadaşlar ne olmuş oluyor? Eksi 19 oluyor cevabımız diyoruz. Evet. Buraya geldiğimizde burada yine şöyle bölüyoruz. Bunu şöyle, bunu da şöyle bölüyoruz arkadaşlar. Farklı bir renge geçelim. Evet. Şimdi tekrar aynı işlemimi yapıyorum arkadaşlar. Burası ne oluyor? Artı artı olunca arkadaşlar. Ne oluyor? Artı 18 oluyor arkadaşlar. Burası artıymış. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada nasıl olacak? Artı artı yaptım arkadaşlar. Eksi 6 oldu. Eşittir cevabımız da arkadaşlar artı 12 oluyor diyoruz, evet. Burayı da arkadaşlar böyle bitirmiş olduk. Biz de bu görseldeki gibi bir kurt olacağız arkadaşlar. Evet, geçelim diğer sayfamıza. Ne var? Modelleme arkadaşlar. Şimdi biz bu modellemeyi nasıl yapacağız? Arkadaşlar hemen bakıyoruz ilk modellememize. Ne var? Artılar var ve kaç tane artı var arkadaşlar? 9 tane artı, artı 9. Değil mi?
Zaten ben ne üzerinden gidiyordum? Eksi oluyor mecbur. Buraya baktığımda arkadaşlar ne var? Şimdi arkadaşlar buradaki kahverengi kutucuğu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tekrar yapayım arkadaşlar. Evet, burası. Ben sadece burayı alıyorum. Bu altı görmüyorum arkadaşlar. Bu altı görmeyince ne oluyor burada? Artı 6 oluyor arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Burayı ne yapmışız arkadaşlar okumuz? Dışarı çıkartmış. Attık gitti, böyle bir bölüm yok. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Artı 3 kaldı. Bu kadar basit. Şimdi ben bunu altta göstereceğim arkadaşlar. Ne dedik? İlkine artı 9 dedik. Artı 9 dedik. Buraya arkadaşlar ne dedik? Artı 6 dedik. Sonuca da arkadaşlar artı 3 dedik. Direkt 3 de yazabilirsiniz arkadaşlar artısını koymadan. Evet. Alt bölümümüze geldiğimizde arkadaşlar. Kalemimizi değiştirelim. Hemen turuncu alalım. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüze geldiğimizde ise ne yapmışız arkadaşlar? Şimdi bakın burada fark ettiyseniz tekrar bir kutucuk var değil mi? Ben bu kutucuğu ne yapıyorum arkadaşlar? Görmüyorum. Böyle bir kutucuk yokmuş gibi. Buraya baktığımda arkadaşlar ne var? Artı 3 var değil mi? Evet. Ben bunu böyle yazdım şimdi arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar şu tarafa baktığımızda burada burası tekrar kare içerisinde değil mi? Yani burası gitmiş bulunuyor arkadaşlar. Geriye bana eksi 4 kaldı arkadaşlar. Eksi 4. Şimdi ben bunu sonucumda ne oldu? Eksi 4 oldu haliyle. Şimdi ben bunu tekrar arkadaşlar yazıyorum. Alt kutucuk bölümüme düzgün bir şekilde. Ne oldu arkadaşlar? Artı 3 dedik. Buraya geldik arkadaşlar. Ne dedik? Eksi 4 dedik. Arkadaşlar burada da sonucu tekrar eksi 4 dedik. Bu arada arkadaşlar şurası neymiş? Artıymış. Pardon. Çünkü biz kutucukların içinde arkadaşlar yuvarlakların içinde artı yapmışız değil mi? O yüzden artı olacak arkadaşlar. Evet. Burası da böyle ama burası artı olunca mecbur yine eksi olmak zorunda. Çünkü işaretimiz eksiymiş arkadaşlar. Yani yine eksi 4 olmuş oluyor. Evet, modelleme de böyleydi arkadaşlar. Bu kutucuktaki bölümleri arkadaşlar dışarı aktarırsanız oralar yok oluyor zaten diyoruz ve geçiyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar sırada ne var arkadaşlar? Sayı doğrumuz varmış arkadaşlar. Bunu zaten artılardan azıcık öğrenmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle alalım kalemimizi. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ilk örneğime bakıyorum. Ne var arkadaşlar? Artı 4, eksi 3. Burayı ben zaten artı yapıyorum. Ne var? Burayı da artı yapıyorum. Burada şöyle bir şey gerçekleşiyor. Bunların ikisiydi kötüydü aman demişler. Kötülükten zaten hiçbir şey olmadı. Bari biz de iyi olalım diyorlar ve iyi oluyorlar arkadaşlar. Şimdi bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Sıfır başlangıcım burasıymış. Ben de sıfırdan başlayacağım arkadaşlar. Ne demiş? 4 adım git. Artı 4'e tabii ki eksi 7. Neden? Çünkü işaretim artı. Evet, artı 4'e gittim. Sonra ne demiş arkadaşlar? Ben artı olunca artı 3 oldu. 3 adım daha git. 1, 2, 3. Ne oldu? Buraya geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Şöyle bir şey gerçekleşiyordu burada arkadaşlar. Evet. Ne oluyordu? İşte ben şurada yemek yedim. Sonra ben şöyle diyeyim, ben önce evden yola çıktım. Şurada yemeğimi yedim. Buradan tekrar gittim. Bana diyor ki bana bunu söyleme. Sen nereden başladın? En son nerede bittin? Ben nereden başladım arkadaşlar? Sıfırdan başladım. 7'de sonlandım. Yani arkadaşlar buradan buraya en son götürüyorum. Bitti. Bana molalarını söyleme diyor. Nereden nereye gittin orası bana yeter diyor. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar ne demiş bize? Artı 2 demiş, eksi demiş ve artı 3. Ne yapacağız burayı arkadaşlar? Artı oldu burası. Burası da eksi oldu arkadaşlar. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ben bir ilk sıfırdan arkadaşlar 2'ye gidiyorum. Gittim mi? Tamam. Şimdi eksi 3 gideceğim. 1, 2, 1, 2, 3 oluyor arkadaşlar. Yani ben 1'de oluyorum arkadaşlar. Şöyle geri gidiyorum. Neden? Çünkü eksilere demiş. Ve arkadaşlar en sonda ne yapıyorduk zaten? Sıfırdan en sonki noktaya götürdük oku. Evet, şimdi arkadaşlar burada ne varmış bir bakalım. Eksi artı yaptım, bunu eksi yaptım. Şimdi arkadaşlar öncelikle eksi eksi daha kolay benim için. Eksi 4'e gittik hemen. Sonra ne demiş arkadaşlar? Bir adım daha ilerle demiş. Ne oluyor? Eksiye bir adım ilerleyince haliyle böyle oluyor.
Ve arkadaşlar en sonunda da ne yaptık? Bunu böyle 5'e götürdük arkadaşlar. Evet, modellemeyi gördük. Sayı doğrusu da böyleydi arkadaşlar. En son tekrardan kapağımızı koyalım arkadaşlar. Evet, umarım iyi anlamışsınızdır çıkartmayı da arkadaşlar. 7. sınıf matematik kurdundan Beloş'tan dersler arkadaşlar. Biz de dediğim gibi buradaki aynı bu matematik kurduna dönüşeceğiz. Biz de böyle matematiği yükleyeceğiz, gideceğiz arkadaşlar yolumuza. Evet, bugünkü dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Zaten toplama çıkartma bittikten sonra çarpma bölme geliyor. Çarpmayı da başka bir videomuzda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum buradan.